Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizinle birlikte tekrardan arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar basketbol arena denen bir video varmış arkadaşlar. Onu oynayacağız. Arkadaşlar bugün ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar şu anda basketbol arenanın ilk serisindeyiz. Arkadaşlar o yüzden sizlerden süper bir beğeni bekleyeceğim. Yani 5 like atarsanız bana arkadaşlar dolurum. O yüzden hayır, işte bu. İşte bu, işte bu arkadaşlar, bu oyun muhtemel, yani bu video muhtemelen arkadaşlar derken bu arada çok güzel pas geldi. Aa, gücüm bitti, adamın gücü bitti. Adamın gücü bitti. Adamın gücü bitti. Oğlum ikisinin de gücü bitti ya. Ya yeter ama. Seninle. Enerjilerimiz yok arkadaşlar. Bu maç belki yarın yüklenecek. Çünkü neden? Şu anda yükleyemem. Birinci seviye, bizi birinci seviye topla dedim. Evet arkadaşlar, bugün basketbol arenadayız. Basketbol arena serisinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı atmayı unutmayın. Ben şimdi dedim. Ne oluyor? Daha ilk oynadığım için arkadaşlar tam bilmiyorum oyunu. Sandığımızı açalım. 300 altın, 20 elmas, bir Roni, bir Jack geldi. Bu nasıl bir şey ya? Yani bu herhalde mini futbol gibi bir şey arkadaşlar. O zaman oyna diyelim. Arkadaşlar mini futbol serisi çok gelecek. Brawl Stars'ın serisi de gelecek arkadaşlar. O yüzden diyelim daha fazla serinin biz bu basketbol arenayı da yapacağım arkadaşlar. Sizinle birlikte. Onu da yapacağım. Evet. Ama adam. O zaman sana üçlük bir sayı. O zaman sana üçlük bir sayı dedim. Ve bunu atmam lazım. Ve bunu atmam lazım. Kafamla attım. Kafamla attım. Olamaz. Çok feci şekilde kafamla attım derken bu arada güzel geliyordu. Adamız da oy ama yeter ama. Evet. Abo. O adam vallahi billahi geliyor. Ben şöyle geçeyim oradan. Şöyle de atayım arkadaşlar ve yeah. İşte böyle. Ondan sonra böyle bir alayım ben topu. Sana topu böyle bir alayım lan.
Lan. Ya ama o birlik sattı. Ben şöyle bir geçeyim oradan. Şöyle bir atayım mı? Boom dedim arkadaşlar. Bu video yarın yüklenecek büyük bir ihtimal. Çünkü neden? Evet lan, hadi lan maçı oynasana. Alırım ben o topu. Lan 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 lan. Abo geldi dörtlük bir sayı attı. O zaman al benden de sana gelsin. Aha onun gücü bitti. Ve maç bitti. Maçı kazandım. Güzel arkadaşlar. İyi oyundu diye gösterelim ama yine adalet savaşalım. Evet arkadaşlar, şimdi ana menüye tekrardan dönüyorum. Ne diyor? Tamam hocam. Artık sandıkları burada açabilirim. Kilidi aç. Hemen aç. Evet, hemen açalım. Hadi o zaman bize bir yeni oyuncu. İşte yani bunu. O yeni oyuncu geldi. Topla dedim. Menüye değiştirdim. Takım dedim. Yani topla dedim arkadaşlar. İlk bunu aldık. Evet yani. Nasıl bir şey anlayamadım. Neyse arkadaşlar, onları boş verelim. Takım dedim. Oo bak, bunu yükseltmemiz lazımmış. O zaman ne yapıyoruz? Üzerine basıyoruz. Yükselte basıyoruz. 350 lira istiyor ya. Nasıl iş ya? Oy. Ama çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yani bu oyunu öneriyorum size. Ve bunun da serisini devam ettireceğim. O zaman bir oyun daha diyelim arkadaşlar. Bir oyuna daha diyelim. Şimdi 25. sıradayız. Tamam, ben bir maç yapayım. Bir maç yapalım. Ondan sonra size tanıtım videosuydu arkadaşlar bu arada. Bu video. Futbol tanıtımını yapacağım. Serisi gelir mi bilmiyorum. Aynen serisi gelecek. Beğendiysem serisi gelir arkadaşlar. Eğer beğenmediysem serisi gelmez. O zaman şöylemesine bir alalım biz topu oradan. Ver lan sen şu topu. Oy, çok güzel aldı. Çok güzel. O zaman ben atarım oradan. Ben de ikilik atarım. Evet arkadaşlar. Oy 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 oy. Al o zaman. Oy, vurdum mu ölüyorum ben de ya. Lan adam oyuncusu girdi. Bizimkinin de girmesi lazım. Bizimkinin de girmesi lazım. Aha girdi. Lan hayır. Hayır. O zaman ben onu alayım. Sen onu atamam ki. Al o zaman ben sana atayım oradan. Ana atamadım. Neyse. Arkadaşlar. O zaman biz de ne diyoruz? Aa sıra bizim. Ver lan o topu. Ver lan o topu. Hocam. Hocam vermiyor arkadaş topu bana. Lan al lan sana. Oy üçlük attım arkadaşlar. Aa, seni öldürürüm orada ben kızım. Kız da beşlik attı. O zaman al sana buradan bir füze. Ya hayır, nasıl girmiyor ya?
Lan kızın her attığı şey gol şeye girecek. Potaya girecek. Nasıl? Yenildik. Aa, yenilmedik. O zaman al sana şuradan bir füze. Lan girmemiş. Takas değiştirsene şunu. Ya yemin ediyorum var ya. Ha, iyi oyunu kaybettik arkadaşlar. Sonunda da kaybetmiş olduk. Hep yeneceğiz değil. Bir kere de kaybedelim değil mi? XP aldık ondan o eksi 10. Hemen neyse boşverin arkadaşlar. Evet. Bu serimize de başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Günde dediğim gibi iki videoyla devam ediyoruz. Bunu size açıklamak için yaptım. Bu arada size saat göstereyim arkadaşlar. 3. Bak 3 arkadaşlar. Saat 3. Ben ayaktayım. Videolarla uğraşıyorum. Canım sıkılıyor. Camdan çıkıyorum. Evde cam sıkılıyor. Evde cam sıkılıyor. <laughs> Bağırmayı istiyorum ama bağıramıyorum. Çünkü neden? Burası Ankara olduğu için bağıramıyorum. Hemen gelip beni basar. Sonra ne olur? Öldürür bizi. Bizi nezarethaneye atarlar. Bize her zaman atarlar nezarethaneye. Topla dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Topladım. Şu anda size veda etmek durumundayım arkadaşlar. Basketbol arenadayız. Oyun arkadaşlar. Çok güzel oyun. Sizler de indirirsiniz arkadaşlar. Oyunu. Seçmişik. Seçildi. Evet. 400 lira bastık arkadaşlar buna. Seviye 1'den seviye 2 oldu kral. Evet. Ne geldi bilmiyorum. Ne? Neyse. Evet arkadaşlar. Sizlere veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Size bir futbol aynen arkadaşlar size buldum. Çok güzel oyunları. Diyorum arkadaşlar, bunun serisi de gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.